Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Saul Canelo Alvarez ve Gennady Golovkin ile ilgili haberimiz var. Bildiğiniz gibi ikili üçüncü kez on yedi Eylül'de karşı karşıya gelecek. Ancak bu karşılaşma orta siklette değil, süper orta siklette gerçekleşecek. Ee, tabii ki Gennady Golovkin kariyerinde ilk kez süper orta siklette mücadele edecek. Bu önemli karşılaşmayla ilgili Joe Diaz, önemli antrenörlerden Diaz bazı açıklamalarda bulundu. Önemli açıklamalar. Bildiğiniz gibi Canelo Alvarez karşılaşması öncesinde de e, Avni Yıldırım'ın antrenörlüğünü yapıyordu Joe Diaz. Dolayısıyla Canelo e, ekibini ve Canelo'yu çok yakından tanıyan bir antrenör. Ve açıklamalarında Dimitri Bivol dahi Canelo Alvarez karşılaşması öncesinde Joe Diaz'ın salonuna gidiyor. Birlikte idman yapıyorlar ve Canelo Alvarez'in muhtemel oyun planları hakkında ve stratejisi hakkında nasıl olabilir, neler yapabilir bu konu hakkında e, bizi ekibine e, dahil etti dedi. Çok önemli bilgi alışverişleri oldu ve dedi bu taraflar da dedi e, çok önemli tecrübeler kazandı e, bu e, bilgi alışverişinden diye açıklamalarda bulundu Joe Diaz. Bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Diaz, Canelo daha kolay olduğu için Golovkin'i seçti dedi. Önemli antrenörlerden Joe Diaz, Canelo'nun on yedi Eylül'de Bivol rövanşı yerine daha kolay bir maç olan Golovkin'i seçtiğini düşünüyor. Diaz, kırk yaşındaki Gennady Golovkin'in son maçlarında iyi görünmediğini, Saul Canelo Alvarez'in ise henüz daha otuz bir yaşında ve kariyerinin en tepe noktasında olduğunu belirtti. Canelo geçtiğimiz Nisan'daki son maçında kötü görünmüş olabilir. Bunun da sebebi boksun çok iyi saklanan gizemli sırlarından birisi olan Dimitri Bivol ile karşılaşmasıydı dedi. Haberde önemli bir hayran kitlesi Canelo'nun Bivol yerine Joe Smith Junior veya Artur Beterbiev gibi isimlerle karşılaşmış olsaydı şu anda onun başarılarından söz edileceğini iddia ediyor. Joe Smith Junior için bu düşünce belki de doğru olabilir ancak Beterbiev ile Canelo'nun çok daha büyük sorunlar yaşayacağı düşüncesi akla ve mantığa çok daha uygun görünüyor dedi haberde. Canelo geçtiğimiz Mayıs'ta Joe Smith Junior ile karşılaşmış olsaydı Eylül'de Golovkin'le kesinlikle vakit kaybetmezdi. Canelo'nun kariyerinde ikinci mağlubiyet yaşaması Golovkin'e üçüncü maçın kapılarını açtı. Hayranlar bu karşılaşmayı iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında görmeyi çok istedi. Golovkin'in yaşından dolayı bu maçı görmek istemeyen kitle oldukça fazla oldu dedi. Özellikle de son dönemlerde. D A Z N bu maçın P P V yani öde izle satışlarında büyük bir facia yaşayabilir dedi haberde.
Fight Up T V YouTube kanalına açıklamalarda bulunan Diaz, Bivol ve Canelo karşılaşması mükemmel bir karşılaşmaydı. Birçok hayran Bivol'un kim olduğunu henüz bilmiyordu. Bu tür dövüşçüleri tanımak için böyle genç, muhteşem ve aç dövüşçülere fırsat vermelisiniz dedi. Diaz'a Canelo'nun Bivol rövanşı yerine neden Golovkin'le üçüncü maçı yapmaya yöneldiği soruldu. Diaz da neden mi? Çünkü bu maç çok daha kolay bir maçtır. Canelo Bivol'le rövanş yaparsa yine kaybedecektir. Şuraya bir nokta koyacağım. Geçtiğimiz hafta yine bazı açıklamalarda bulunmuştu Joe Diaz. Süper orta siklette karşılaşsalar dahi Bivol Canelo'yu rahat geçer diye bir ifade kullandı. Geçtiğimiz hafta başka bir e, mülakatta değerli arkadaşlar. İç iş açısından baktığınızda Canelo'nun Bivol'un etrafından dolanıp Golovkin'le maç yapması gerekiyordu. Çünkü Golovkin artık epeyce yaşlandı. Canelo bu maçta çok iyi görünecek, yeniden parlayacak ve adı tekrardan gündeme gelecek. Canelo süper orta siklette halen kraldır dedi Joe Diaz. Golovkin geçtiğimiz Nisan Japonya'da Murata karşısında sanki kırk yaşından daha büyük gibi göründü dedi haberde. Japon boksörün vücuda yaptığı vuruşlar Golovkin'in canını çok yaktı. O karşılaşmada Murata yerine Canelo olsaydı Golovkin'in canının yandığı anlarda Canelo tıpkı kan kokusu almış köpek balıkları gibi acımasızca saldırırdı dedi haberde. Yine Diaz açıklamalarının devamında on yedi Eylül'de Canelo kesinlikle o maçı kazanacaktır. Bu konuda asla bir şüphem dahi yoktur. Canelo halen prime dönemindedir. Golovkin'in sadece tek mağlubiyeti var. Son maçlarında hiç iyi görünmedi. Açıkçası bu da yaş faktörüne bağlı dedi. Canelo bu maçı kazanmalıdır. Üstelik kararlı bir şekilde kazanmalıdır. Bivol maç öncesinde antrenörü ve tüm ekibiyle benim salonuma geldi dedi. Bizi ekibinin bir parçası yaptı. Onlara tavsiyelerde bulunduk. Canelo'nun muhtemel oyun planları ve stratejileri hakkında yardımlarda bulunduk. Oradaki herkes bu paylaşımlardan bazı deneyimlere sahip oldu. Las Vegas'a gelerek bu büyük maç için birlikte çalışmak çok harikaydı dedi. Bivol'ün bu maçı kazanacağına inanan sadece biz vardık dedi. Yani bizden başka kimse buna inanmadı diye açıklamada bulundu Diaz. Yine açıklamasının devamında tek problem erken bir durdurma olmadan maçın sayıya gitmesiydi dedi. Bivol için bir sonraki hedef ne olacak? Açıkçası bunu e, bilemiyorum. Bivol şu anda sonuna kadar hak ettiği tatilinin tadını çıkartıyor. Bivol tarihe geçti dedi e, Joe Diaz. Yine açıklamasında muhtemelen Bivol'un ekibi onun için bir sonraki hedefin ne olacağına karar vereceklerdir. Canelo Bivol'un etrafından dolanarak Golovkin'le maç yapmaya karar verdi. Biz de bekleyip neler olacağını göreceğiz dedi Joe Diaz değerli arkadaşlar.
Önemli bir antrenör. Ee, Ben özellikle de Avni Yıldırım karşılaşması öncesinde e, çok önemli ve uzun uzun açıklamalarda bulunmuştu Diaz. E, ve ben e, titizlikle e, paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten e, özellikle de mental olarak e, kişiyi çok iyi hissettirdiğine inanıyorum ben e, Joe Diaz'ın. Dolayısıyla e, Canelo ve Canelo tarzı boksörlerin Meksika stilini e, çok iyi biliyor. E, ve ben hatırlıyorum, onunla ilgili biz paylaşım yapmamıştık. E, Diaz daha önce, yani Canelo ve Bivol maçı öncesinde bazı açıklamalarda bulunmuştu. Bivol'un o maçı kazanacağını iddia eden açıklamalardı. E, tabii kendisinin de söylediği gibi Bivol'u pek tanıyan yok ama artık onu herkes tanıyor. E, ve bir durdurma bekliyordu aslında e, Diaz açıklamalarında. Tabii ben e, bu konuda ona katılmıyorum. Çünkü e, Dimitri Bivol e, knockoutçu bir boksör değil değerli arkadaşlar ama e, sayıyla da kolay kolay hiç kimseye maç vermeyeceğini gördük. Biz, biz bir de burada neyi gördük? Ben şahsen bugüne kadarki en iyi Dimitri Bivol'u gördüm bu karşılaşmada. Bunu da neden dolayı söylüyoruz arkadaşlar? Hatırlatmak istiyorum. Crawford'ın bir sözü var. İçimdeki en iyiyi en iyi rakip çıkartıp size gösterecek diye böyle bir ifade kullanmıştı. İşte o nedenle e, yani genelde boks hayranları, ben de dahil, boksörlerin farklı isimlerle birbirleriyle karşılaşmalarını çok istiyoruz. Örnek Dimitri Bivol ve Canelo karşılaşması. Hakikaten Dimitri Bivol tüm dünyayı şok etti. Böyle bir karar beklenilmiyordu. Çünkü Canelo vazgeçti arkadaşlar. Canelo aslında beşinci rounddan itibaren vazgeçti. İşte o gel gel demeye başladı ya. Boksör böyle gel gel demeye başlıyorsa artık bilin ki içinden çıkılması mümkün olmayan e, sorunlar içerisindeydi. E, ve ben bir önceki açıklamasında yine Diaz bazı açıklamalarda bulunmuştu. Rövanş yapmayacak, yapmamalı dedi Canelo'dan için. Ben de zaten Canelo Alvarez, e, Dimitri Bivol'la karşılaştığı günden beridir o karşılaşmayı gördüm ve kesinlikle Canelo'nun e, rövanş yapması tarafı değilim ben. Ben o karşılaşmayı görmek istemiyorum arkadaşlar. Biz çok iyi bir Dimitri Bivol gördük. Umarız o seviyede tutabilir. E, çünkü bundan sonra e, Artur Beterbiev İngiltere'ye gelecek. E, Anthony Yard'la karşı karşıya gelecek ve muhtemelen biz önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde e, Dimitri Bivol'la Artur Beterbiev karşılaşmasını görebileceğiz. Tabii ki bu karşılaşmalarda yine sıkıntı temsilciler, menajerler e, ve e, yayıncı firmalardan kaynaklanıyor değerli arkadaşlar. Yani Bob Arum bir açıklamada bulundu. Dedi ki e, yani ben asla izin vermeyeceğim.
E, Dimitri Bivol'le karşılaşmasına dedi Bob Arum. Bunu hangi niyetle söyleyebilir? Ya Artur Beterbiev'e güvenmiyor. Çünkü Artur da artık belli bir yerlere geldi. Yaşı belli bir yerlere geldi. Dolayısıyla çok zor bir stil olduğunu gördük biz Dimitri Bivol'un. Tamam, bu çocuk knockoutçu değil ama e, bu çocuk gerçekten çok sıkıntılı, çok sabırlı e, ve buz gibi de soğuk. Yani e, Canelo ona gel dediğinde veya işte eline birçok önemli fırsatlar geçti aslında e, Dimitri Bivol'un. Onu değerlendirmedi. İşte sabır burada devreye giriyor değerli arkadaşlar. Yani kontraya da maruz kalabilirdi. E, dolayısıyla gerçekten çok soğukkanlı, çok zor bir stil olduğunu gördük Dimitri Bivol'un. Bambaşka bir Dimitri Bivol gördük biz. Ee, ümit ediyoruz tabii ki e, bu seviyesini koruyacaktır diye düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Önemli bir karşılaşma. Tabii ki bu karşılaşmayla ilgili daha çok açıklamalar e, yapılacak. Ben daha önceki haberlerimde de söyledim. E, Canelo Alvarez'in son günlerdeki açıklamaları, davranışları beni ciddi anlamda rahatsız ediyor. E, ben şahsen kendisine hiç yakıştırmıyorum bu tür açıklamaları. Artık buna bir son. Hani vardır ya bizim Türkçe'de kabak tadı verdi. Ee, yani bu artık gerçekten bir kabak tadı verdi. Ee, Golovkin'in bir şey söylediği yok. Medya ona bir soru sordu. O da ona bir cevap verdi. Değerli arkadaşlar, doping kullanmasıyla ilgili. Kazanmak için hile yaptı dedi. Yani ne diyebilir ki? Yani söylediği şey bu. Ee, işte Meksika boksunu aşağıladı dedi. Boksörleri aşağıladı dedi. E canım sen de alma o ürünleri. Yani bunun gibi bir şey değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Tekrardan esen kalın.